Günaydın, herkese günaydın arkadaşlar. Biz kalktık, kahvaltı yapıyoruz. Kedi Tamer'e yapıştı. Bırakmıyor onu.
Isırıyor.
Isırıyor mu? Ay dişlerini yerim senin. Dün akşamleyin de ben MasterChef'i izlerken kafamın üstüne sıçrıyor. Yanak öpüyor Tamer, öpüyor beni de. Böyle arkadaşlar bakın bakın. Biz sana alıştık. Biz ne yapacağız sensiz bebek? Bebek. Ay hiç sesi çıkmıyor. Hiç yaramazlığı yok benim kızımın. Bakın yakından alayım. Çok tatlısın sen.
Çok isteyeceğim bu kediyi.
Ay kıyamam ben sana. Çok mu özlemişsin?
Evet, çok tatlı.
Oy.
Şunun tatlılığına bak.
Neyi tatlış onun ya? Aslan da burada kaçtı kaçtı, utanıyor. Sabahleyin bir baktım ben kahve içiyorum, çocuklar geldi. Erken gelmişler bugün.
Ben ne yapıyorum?
Mira ille bahçeli evimize gidelim falan demiş. Geldi burada da kediyle buluştular. Mira çok seviyor, çok. Salıncakta böyle sallanıyorlar onunla da.
Çıktım.
Tuğbam da geldi, Caner de geldi. Tuğba acıkmış, biraz peynir ekmek yiyeyim dedi. Ben de bu sırada arkadaşlar pazardan ıspanak almıştım biliyorsunuz. Çocuklar bayağıdır yemedi değil mi Tuğba?
Yemediler, evet, iyi oldu.
Hemen dedim ıspanağı yemeğini yapayım şöyle pirinçli, hem çocuklar yesin. Tamer markete gitti, çocuklara bir şey aldı. Ondan sonra da yoğurt da al dedim. Yoğurdumuz da bitmiş, hem taze yoğurt olsun dedim. Böyle arkadaşlar.
Babaanne.
Mira kucağından hiç bırakmıyor bebek bebek.
Bakın kay.
Heh. Abur cubur da almışlar. Aslan'a böyle kaykay çıkmış oyuncağının içinden. Anam Allah'ım hiç çıkmamıştı öyle kaykay. İlk defa bir kaykay çıkmış. Aslan zaten böyle oyuncakları çok seviyor. Bakayım babaannem. Bakayım. Ay benim oğlum ne çiğniyor? Sakız mı çiğniyor?
Bakın.
Ben size şimdi ıspanak yemeği yapacağım. Yiyecek mi? Yiyecek mi? Yan komşum Emel'in 2 gün önce doğum günü pastası vardı. Dün de kutladılar. Bana da verdi böyle bir pasta. Çok güzeldi. Tamer'le yedik. Şimdi çocuklar geldi. Çocuklara da pasta verdi Emel teyzesi. Çok lezzetli ama Mira. Gerçekten çok lezzetli. Böyle. Bunlar pastaya bayılırlar arkadaşlar biliyorsunuz. Ben de bu arada şimdi ıspanağımı yapayım. Bir de Caner'in canı şey istemiş, kızartma.
Evet, kızartma yapacağız.
<laughs>
Kızartma istemiş beyinin canı.
Evet.
Apartmanda kokuyormuş.
Evet, şimdi yaparım. Önce bir ıspanağı koyayım ben.
Tamam.
Ondan sonra patates, patlıcan, biber, domates sosu, sarımsaklı, oh, yoğurt da aldı Tamer.
Oo. Mis.
Ispanağım pişiyor. Soğanını kavurdum. Salçasını koydum. Ispanağını pirinç de koydum. Böyle pişsin, yoğurtla çocuklara yediririz. Burada da tavamı hazırladım. Patateslerim de böyle. Şimdi kızartmamı da yapayım bakalım. Ispanağım pişti böyle. Mis gibi oldu. Zeytinyağında yaptım. Burada da kızartmam arkadaşlar. Oo, en güzel menü. Böyle küp küp ben kızarttım bugün. Biberlerimi de küp küp, domates sosum, sarımsağım, en altta patateslerim böyle büyük bir borcama koydum. Bizlere afiyet olsun. Biz havaalanına geldik arkadaşlar. Gürcanların uçağı inmek üzere. Bekliyoruz şimdi onu. Metro da geliyor böyle ama arabayla geldik tabii biz. Böyle dolunayımız da var. Tamer de burada. Böyle bekliyoruz şimdi bakalım. Uçak insin diye orada bekletmiyorlar. Burada bekliyoruz şimdi. Bayağı sıraya arabalar. Çocuklar geldiler arkadaşlar nihayet. Bir uçağı kaçırdınız, birine denk geldiniz. Hadi bakalım.
Vallahi geldik.
Hoş geldiniz bakalım. Günaydın Gürcan.
Aha, günaydın.
Günaydın oğlum. Geceliğin geldi Gürcan'la Ceylan. Burada kaldılar. Çok geç vakitti. Saat 2'ydi eve gelesiye kadar. Eşyaları da burada. Burada da kedinin malzemeleri var arkadaşlar. Kumu falan.
Sevdin mi kedimizi?
Kedimiz çok tatlı, kızımız çok tatlı. Bayağı güzel vakit geçirdik. Şimdi biz Gürcanlara gidiyoruz. Gürcanların bugün usta geliyor arkadaşlar.
Camlar yapılacak, balkon yapılacak.
Evet, ben de gidiyorum Tamer. Ben de gidiyorum. Eşyaları taşıyalım şimdi. Ben de gidiyorum. Benim de küçük bir çantam var burada. Giyeceklerim. Burada da normal çantam. Hadi bakalım annem gidelim. Yarım saat kaldı ustanın gelmesine. Gürcan'ın evinin camlar takılmaya başladı arkadaşlar. Altı böyle oldu. Camlar da füme cam. Bayağı bir güzel oldu. Oo, geniş geniş, çok dar da değil.
Çok güzel oldu ya.
Oda gibi olacak burası. Burada da doğal gaz borularını çıkardılar. Onları da tertemiz yıkadım, koydum buraya şimdi. O da takılacak. Balkon bitti arkadaşlar. Camlar yapıldı böyle. Bir gün böyle hiç ellemeyecekmişiz. Su değmeyeceğiz. Silmeyeceğiz yani yerleri de.
Nasıl oldu annem?
Vallahi çok güzel oldu. Camlar bitti arkadaşlar. Yalnız bir gün açılmayacakmış camlar. Kuruması gerek. Hatta şu mermere su bile değdirmeyeceğiz. Sadece buranın şimdi kaba tozunu alayım ben. Gir çık yaptıkları için böyle biraz toz oldu.
Demirleri de kestik.
Demirler kesildi. Buraya bir badana gerekiyor gerçekten.
Evet.
Çünkü buraları böyle şunlar falan dolgu yapılması lazım. Babam birini bulur bir gün buraya boya yaptırırız annem.
Yapılır ya, yapılır.
Yaptırırız.
Hı hı. Dur bakayım ben de ayağımı.
Ya, ayaklarımız tozlu, odaya girme.
Sırt toz oldu.
Mişale arkadaşlar böyle oldu. Çok güzel oldu. Yere kadar. Böyle. Bir gün kullanmayacaklar. Şimdi ben yerleri yıkayayım.
Oralara gelmeyecek.
Kaba tozu gitsin bakalım. Ceylan'ın gelmesine daha 1,5-2 saat var arkadaşlar. Balkonumuz bitti bu vaziyette. Balkonu yıkadım, temizledim. Ama şeylerin, macunların üstüne falan dökmeyin dedi su. Bir gün kalacakmış. Oraları ellemedim. Komple bütün pisliği bu mutfakta girildi çıkıldı ya. Burayı da sildim. Latte de burada. Lattemiz de burada. Şimdi kurusun bakalım da o balkondaki koltukları birazcık tozunu alayım. Ceylan'ın onlara kılıfları vardı. Onları geçirelim. Balkonun son halini size göstereyim arkadaşlar. Camları silemedim. Onu Ceylan kendi silsin. Çünkü bir gün silinmeyecekmiş. Böyle açıkta bıraktık. Açmayın dedi ama ben burayı açtım sıcak olduğu için. Koltukların yüzlerini yıkamış Ceylan böyle. Onları geçirdim. Koltukları böyle tozlarını aldım. Şöyle masaya bu lambası da vardı. Şöyle bir örtü buldum. Onu koydum. Bu karşısı da böyle iki tane. Bir tek şu doğalgaz şeyi güzelce temizlenecek. Ciflenecek. Orası kaldı. O da artık silinir. Kolay. Yerler falan tertemiz oldu. Hiç yazın buraya halı kilim sermeye hiç gerek yok. Böyle tertemiz otursunlar inşallah. Ben de burada kanat aldırdım Gürcan'a. Dedim oğlum kanat al, yanına da bir pilav yapalım. Kimyon, pul biber, tuz. Böyle şey yaptım. Tatlı toz biber de koydum. Biraz da acı pul biber koydum arkadaşlar. Kısık ateşte bunu şimdi yavaş yavaş kendi suyuyla pişecek. En son yağını koyup böyle kızarsın. Mangal gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Yanına da bir bardaktan hemen bir pilav yapayım. Akşam yemeği geldiği zaman hazır olsun kız da. Gürcan bugün işe gidemedi arkadaşlar. Çünkü işler yeni bitti daha. Saat şu anda 4.30. Bu saatten sonra gitmeye de gerek yok artık. Geç oldu. Şöyle şimdi perdemizi de kapatalım. Şöyle. Çok güzel durdu. Allah'ım iyi günlerde kullansınlar inşallah. İsteyen Allah'ım herkese de versin. Şöyle güzel oldu ya. Güzel, şirin bir yer oldu. Şöyle karşıda koltuğu, masası. Böyle.
Ama buraya badana yaptırmamız gerek. Bakın şu kapıdaki demirler de çıkarttık biz. Buradaki demirler vardı biliyorsunuz ama buraları böyle şey oldu. Hani bir usta bulup bunları yaptırıp buraya da bir badana yaptırmamız gerek. Şöyle. Mesela şurada da var. Bunları kapattırırız badanayla beraber. Şuraları da bakar mısınız? Tabi demir çıkınca bunlar kaldı böyle. Şurada karşıda da var yine. Bir ara bir badanacı yollarız, gelir boyar burayı. Geldi.
Annem döktürmüş.
Yemekler de hazırdı.
<laughs> Annem döktürmüş arkadaşlar. Nefis gözüküyor.
İşte yemeği yaptım. Bir tavuk dedim, kanat alalım Gürcan'a, kanat aldırdım. Böyle kızarttık, çok güzel oldu o da. Burada da pilavımız var.
Eline sağlık anne.
Salatamız var. Ceylan da sofralarımızı hazırlıyor şimdi.
Balkonumuzda ilk yemek mi olacak yani?
<laughs> Balkonda keyifle bir güzel yemek yiyelim akşam yemeği şimdi. Böyle.
Arkadaşlar benim kadar şanslı gelin var mıdır?
Ay değil mi?
Eve geliyorum, yemek hazır.
Utandırıyorsun beni. Utandırıyorsun.
Ne oldu senin ayağına?
Olması gereken böyle ama sen çalışıyorsun, geleceksin yorgun argın o pisliğin içine. Dedim olmaz.
Olsun anne, ellerine sağlık. Bizim sana artık hizmet etmemiz lazım.
Bize afiyet olsun arkadaşlar. Ben aşağı indim şimdi. Çocukları geldiler. Çocukları gördüm.
Babaanne senin elinde kuş mu var?
Allah'ım. Nereye çıktın babaannem? Çatıya mı çıktın sen?
Aha, çekiyor.
Ay. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi.
Bir gül bakayım, poz ver.
Yok.
<laughs> Pozlarına bakın, dondurma yedi bir de ağızları da lekelendi. Annesi duş aldırdı bunu biraz önce. Benim oğlum büyüdü, okullu oldu artık değil mi?
Oh, ben bunu soymayacağım.
Okulu sevdin değil mi?
Sevdim.
Da çatıya. Mira çıkmaz mı? Ne yapıyorsun? Ne yiyorsun babaannem? Ne onun adı?
Lumba.
Jumba. Babası Jumba yapmış. Kızım bugün böyle 9 Eylül İzmir'in kurtuluşu. Kırmızı kurdeleler, kırmızı kıyafet giymiş okula. Böyle. Yürüyüş de yapmışsınız ha Mira?
Babaanne bak. Bir şey alacak.
Tamam, tamam. Sabahleyin uyandık. Çocuklar okula gitti arkadaşlar. Ondan sonra da Tuğba ortalığı toplamaya başladı. Kahvaltılarımızı yaptık. Şimdi beni Tamer aldı. Gidiyoruz evimize doğru işte. Güzel bir esinti var bugün havada yine. Böyle arkadaşlar, Gürcan'ın balkonu bitti. Toparladık ettik. Akşamleyin orada yemek yedim. Yemek hazırladım gördünüz zaten. İşte geceliğin de Caner'lerde kaldım. Sabahleyin de dedim Tamer gel beni al. Tamer geldi aldı. Öyle arkadaşlar, günlerimiz böyle aşağı yukarı dışarı içeri derken geçiyor. Buraya kadar da beni izlediğiniz için arkadaşlarım hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.